Durun durun bırakın. Kahraman Bey geldi.
Abla bak geldiler.
Hoş geldiniz beyim.
Herkese merhabalar.
Hoş geldiniz Kahraman Bey.
Tebrikler.
Geldiler mi küçük?
Beyim hoş geldiniz.
Tebrikler.
Geldilerse geldiler. Ne yapalım?
Herkese merhaba.
Merhaba bey.
Şimdiden tebrik ederim.
Sağ olun.
Tebrikler.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Kahraman Bey yerinizi ayırttık buyurun.
Tebrikler.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkürler.
Şişt, otursana oğlum.
Pardon dayı.
Dayı şunları el et de sussunlar. Hepimiz sağır olacağız.
Oğlum şu an bunları hiçbir şey susturamaz. Yapacak tek bir şey var. Otur sen, otur, otur. <laughs> Kendini rezil etme, otur.
Gel lütfen.
Olmaz, yapma ne olur.
Hadi lütfen, lütfen. Gel lütfen, lütfen hadi lütfen.
Yapma dur Allah aşkına.
Abla bak. Ne güzel çıktınız.
Benim rızamı almadan nasıl verirsin beni Maksut'a? Neler yaptı o bilmiyor musun? Hiç mi acıman yok?
Bak kızım, ben Maksut'la anlaştım. Onunla evleneceksin, onun karısı olacaksın, tamam.
Baba kurban olayım artık ağzından çıkanı kulağın duysun. Yapma ne olur yeter.
Ben ne diyorsam o olacak, tamam mı? Evleneceksin diyorsam evleneceksin, tamam.
Evlenmeyeceğim. Okulumu bitirecektim. Söz vermiştin bana.
Başlarım lan senin okuluna.
Durmuş yalvarırım yapma.
Çekil. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Vallahi de gebertirim, billahi de gebertirim. Tamam mı? Uzatma. Uzatma. Ben ne diyorsam o. Anlaşıldı mı? Ben ne diyorsam o.
Durmuş abi. Durmuş abi.
Evleneceksin.
Biz seninle bir anlaşma yaptık, öyle değil mi? Eline onca parayı saydım. Bir sorun varsa de bana.
Ölürüm de seninle evlenmem. Sok bunu kafana.
Tamam Maksut. Maksut ben halledeceğim, tamam. Halledeceğim. Sen hiç merak etme.
Yeter be, yeter, yeter! Silah mı bu? Benimle oyun mu oynuyorsunuz? Ha?
Oyun.
Benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Maksut.
Oyun yok Maksut. Halledeceğim ben.
Bak, beni tanıyorsun. Beni delirtmeyin. Alayıma delerim hepinizi ha. Bak biliyorsun delerim.
Maksut vallahi de halledeceğim. Billahi de halledeceğim.
Üç olmuş, beş olmuş. Benim için fark etmez. Beyim bir şey yok. Aramızdaki mevzu bey. Seni ilgilendirmez.
Yok bir şey beyim. Aramızda bir alacak verecek meselesi vardı da sinirlendi biraz.
Ulan konuşarak anlaşamıyor musunuz ha?
Beyim.
Bunca çoluğun çocuğun kadının olduğu yerde bu silah neyin nesi? Bırak.
Elif!
Git buradan.
Bağışla beyim.
Kaybol. Hadi.
Kahraman Bey! Kahraman Bey! Kahraman Bey!
Buyurun.
Maaşımı istiyorum, adamlarınız vermiyor.
Maaşınızı ödememiş miyiz?
Yok, hayır. Ben bu ayınkini söylüyorum. Çalışmadığım günler var, tamam. Onları kessinler, kalanı bana yeter. Yeter ki bana maaşımı versinler.
Bu kadar acele istediğinize göre önemli bir şey olmalı.
Evet. Çok önemli. Acil. Ne olur söyleyin. Maaşımı versinler bana.
İyi misiniz siz?
Evet, iyiyim ben. İyiyim.
Tamam. Ararım.
Kahraman Bey. Affedersiniz. Affedersiniz.
İsminiz neydi sizin?
Elif. Bakın, ben sadece emeğimi istiyorum. Hakkım olanı istiyorum. Ne az ne de daha çok. Çalışmadığım günleri kesip öyle versinler. Lütfen.
Tamam. Sakin olun. Muhasebeye gidin. Halledecekler.
Sağ olun. Sağ olun.
Kahraman. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin.
Ben hep senin mutlu olmanı istiyorum.
Hayırlısıyla bebeğimiz mi olacak?
Sen, sen onu gördün mü?
Hayır. Her şeyi annem ayarladı.
Sizi tanıştırayım. Kızımız Elif.